İşte biz bu nidayı Hakkari'de de seslendiriyoruz, Edirne'de de. Bize meydan okuyanlar önce çıksınlar, Türkiye'nin her yerinde bu nidayı seslendirsinler. Sonra gelip er meydanında hesaplaşalım. Biz hesaplaşmaya varız. Çözüm süreci bağlamında da bütün meselemiz milli birliği, beraberliği ihdas etmektir. Bu nifak tohumu ekenlere karşı inadına milli birlik, milli beraberlik diyecek miyiz? Dün Balıkesir'deydim. Kuvayi Milliye'nin ateşinin atıldığı yerde Kuvayi Milliye bayrağını taşıyan AK Parti kadroları Kuvayi Milliye'yi iki bin yirmi üçe taşıyacak mıyız? İşte bizim milli birliğimiz, beraberliğimiz bu. Çanakkale Savaşı'nda, Sarıkamış'ta omuz omuza olanları kimse, kimse bölemez, ayıramaz. Biz, biz dediğimizde yetmiş sekiz milyonu kastederiz. Başkaları gibi şu veya bu etnik grubu, şu veya bu mezhebi kastetmeyiz. Dolayısıyla birliğimizin adresi AK Parti, vahdetimizin adresi, milli birliğin, beraberliğin adresi, yedi yüz seksen bin kilometre karelik vatanın teminatı, yetmiş sekiz milyonun kardeş olmasının teminatı. Gelelim ikinci ilkeye. Hürriyet, özgürlükler, demokrasi. on dört Mayıs'ta geçtiğimiz hafta bu denizin hemen karşısında yıllardır bakmaktan hep hüzün duyduğumuz Yassıada'daydık. Yassıada'da. Yani şehit Adnan Menderes'in ve arkadaşlarının idam sehpasına, şehadete yürüdüğü Yassıada'da ve orada Sayın Cumhurbaşkanımızın teşvikiyle başlatılmış olan Yassıada Özgürlük ve Demokrasi Projesi'ni hayata geçirdik. Hemen aynı gün biz Yassıada'dayken bakın iki olay oldu ki, iki olay oldu ki ders mahiyetindedir. Bir, bu paralel çetenin savcıları hani on yedi yirmi beş Aralık'la darbe yapmak isteyenler meslekten men edilince O gün dediler ki bunların da akıbeti Adnan Menderes gibi olacak. Yani bana, Cumhurbaşkanımıza Adnan Menderes'i işaret ediyorlar. Be hey gafiller! Eğer biz, bize şehadet nasip olacaksa, Allah şahit ki millet için, vatan için, Allah için şehit olacaksak bir an tereddüt etmez, Hazreti Azrail'e ve aleyküm selam deriz. Ve aleyküm selam deriz.